Merhabalar herkese, UykusuzKodlama kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sahte bir tane backend örneği oluşturacağız. Yakın zamanda bir dostumla konuştum, daha doğrusu dostum diyorum ama kendisiyle internet üzerinde yeni tanışmıştım. Yazılım öğrenmeye çalışan bir arkadaşımızdı. JavaScript tarafında kendini ilerletmeye çalışıyordu, HTML, CSS ve JavaScript tarafında. Ben de ona dedim ki yapmak istediğim proje var mı? O da dedi ki işte ben yemek yapmayı çok seviyorum. Bir yemek sitesi yapmak isterim. Dedim yap o zaman, bu seni çok geliştirir. Bu arada sizler de yeni başladıysanız, ilerlemeye çalışıyorsanız ki bu videoyu izliyorsanız eğer yeni başlamış olma ihtimaliniz yüksek. Sizlere de tavsiyem uzun soluklu bir proje yapın. Böyle bir haftalık 10 günlük değil de bir proje yapın, bitirin, sonra bakın, aa deyin şunu da yapayım, bunu da yapayım diye böyle böyle ilerleyerek kendinizi çok güzel bir şekilde geliştirebilirsiniz. Neyse, ben de dedim ki o zaman bu siteni yap. Ama dedi backend bilmiyorum ben. Sadece HTML, CSS, JavaScript biliyorum, ne yapacağım? Dedim problem değil, o zaman JSON Server kullan ya da düz bir tane JSON dosyası oluştur, onun üzerinden yap. O da bana dedi ki nasıl olacak? Ben de kendisiyle toplandım, oturdum, olayı anlattım. Ve bunun üzerine ben de bir video çekeyim dedim. Sizlere de, izleyecek olanlara da umarım bol bol kişi izler. Dedim bir örnek olsun. Herkes dedim en azından elimden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalıştım. Çalışıyorum diyelim. Çalıştım diyelim. Neyse. Evet, ilk olarak npm'e girdik. Buraya ulaşmak çok kolay. Google'da direkt gidip JSON Server npm ya da GitHub'da yazabilirsiniz. Aynı kurulum bilgisi burada da var. Bu JSON Server'ın görevi bizlere sahte bir tane JSON dosyası üzerinden sahte bir tane backend oluşturmak. Tek yaptığı işlem bu. Aslında yeni başlamasak bile eğer bir proje üzerinde çalışıyorsak ve backend'e hazır değilse ya da henüz yapmadıysak, full stack çalışıyorsak eğer JSON Server kullanımı işlerimizi bayağı bir kolaylaştırıyor. Ve kurulumu nasıl? Çok basit, hep birlikte görelim. İlk olarak GitHub'ımızı burada, GitHub diyorum, Visual Studio Code'umuzu açıyoruz burada. Burada bir 15. proje olarak JSON Server oluşturdum. YouTube üzerinde koyduğumuz tüm videoları bu repository üzerinde bulabilirsiniz. GitHub linkini açıklamaya ekleyeceğim. Evet, burada JSON Server'a girdik. Biz buraya gidelim standart bir şekilde şöyle index.html dosyasını oluşturalım. Ardından bir tane assets klasörü oluşturalım. Burada da CSS'ler olsun. Keşke styles deseydik, neyse. JS olsun. Ondan sonra da bir de ne koyalım? Olursa olası durumlar için image diyelim. Ve buraya da hatta hiç yapmayalım. Burada kalsın. Tamamdır. Şimdi buraya giriyorum JavaScript kısmına. App.js oluşturuyorum. Style CSS kısmına style.css oluşturuyorum. Index.html'e geliyorum. Buraya da hemen yazalım title'ımızı. UykusuzKodlama JSON Server örneği diyelim buraya. Şöyle bir formatladık. Düzgün dursun. Link diyorum burada. Assets'e gidiyorum. CSS'e gittim. Style.css'i buraya import ettim. Şunu da kopyalayalım tekrardan yazmamak için. Ve buraya da JavaScript'imizi import edeceğiz. App.js'i buraya koyduk. Şöyle tekrardan formatladık. Hatta şuraya da Bakalım görüyorum diye denemek için console.log selam diyelim buraya. Selam da burada dursun. Burada da bir ilk olarak CSS'imizi resetleyelim. Margin 0, padding 0, box sizing amacıyla background color red diyelim. Ve şöyle kaydedelim ve projemizi başlatalım. Evet, gördüğünüz üzere tamam. Arka plan kırmızı renk çalışıyormuş. Gözlerimiz çok göreceği için şunu şöyle kaldırıyorum. Ve burada görüyoruz. Tamamdır. Şimdi burada ben npm üzerindeki JSON server'a geldim. Siz isterseniz GitHub üzerindeki dokümantasyonu da okuyabilirsiniz. İkisi de aynı. Hiçbir farkı yok. Burada gördüğümüz zaman bize ilk başta diyor ki npm install JSON server diyor. JSON server yükle abi diyor. Tamam diyorum. Şuraya geldim. Hep beraber bir tane terminal açalım. Npm install JSON server diyorum. Buraya ben G metodunu ekleyeceğim. Bu G ne? Sen niye G yazıyorsun dokümantasyonda dememiş diyenler olabilir. Bu global anlamına geliyor. Ben JSON Server'ı global olarak bilgisayarıma eklemek istiyorum. Peki bu ne demek? Eğer şimdi ben buradaki G'yi kaldırırsam, direkt npm install JSON server dersem sadece bu klasörün içinde node modules oluşturacak ve JSON Server sadece burada çalışacak. Ama ben istiyorum ki bundan sonraki tüm projelerde çalışsın. Yani global olsun. Yani benim bilgisayarımdaki node modules klasörünün içinde bulunsun. O yüzden ben buraya G'yi ekliyorum. Zaten bende halihazırda yüklü. Ama yine de hep beraber yapmak amacıyla ben burada tekrardan yüklüyorum. Evet, burada JSON Server G dedim. Zaten çok kısa sürede yüklü olduğu için. Sonrasında bakalım burada ne demiş? db.json oluştur. Bunun ismi bu arada fark etmez. Data.json diyebilirsiniz. Atıyorum blog sitesi yapıyorsunuzdur. Blogs.json diyebilirsiniz. Size kalmış tamamen. Şunu kopyalıyorum. Hiç asset klasörüne atmıyorum daha kolay olsun ulaşılması diye. Buraya bir tane db.json açtım. Evet. Şunu da şöyle formatlayalım. Daha şık ve güzel gözüksün. Sonrasında da ne demiş? JSON server db.json demiş. Biz bu kısmını şöyle yapalım. Watch diyelim db.json. Yani JSON server'a diyorum ki git db.json'ı, bu dosyayı izle, takip et. Evet, burada da dedi ki localhost'ta başladı dedi, çalıştı dedi. Ve görüldüğü üzere bu kadar basit. Şu an backend'imiz hazır. Burada da bize bunu bir backend dokümantasyonu gibi düşünebilirsiniz. Profesyonel projelerde işte Postman üzerinden olabilir, Swagger üzerinden olabilir ya da farklı alternatifler olabilir. Böyle girdiğiniz zaman işte post, comments, profile, işte oraya göndermeniz gereken parametreler yazar altında falan vesaire vesaire birçok bilgi bulunur. Hatta Postman'de örnek veri gönderme isteği şeklinde koyulur. Ben genelde koyuyorum backend çalıya yaptığım zaman. Her neyse, post'a tıkladım.
Burada gidiyorum post kısmına ve görüldüğü üzere burada post, yani şurada db.json'da olan her şey, a title, another title, işte burada 200 oldu, ID'nin 2 oldu gibi gibi hepsi gözüküyor. Burada hepsini görebiliyorum. Bu bendeki bir eklenti yüzünden iki tane gözüküyor aslında. Böyle. Burada hepsini görebiliyorum. Mesela çıkıyorum buradan. Tekrardan gidelim. Localhost 3000'e gidelim. Comments'a tıklıyorum. Tekrardan buna raw'a basalım. Comments'a tıklıyorum. Tekrardan burada gördüğünüz üzere bizim buradaki yorumlar geliyor. Ve siz bunu değiştirdiğiniz zaman dinamik olarak da burada da o da kesecek. Mesela şöyle yapalım. Uykusuz kodlama diyelim. Mesela burada gördüğünüz üzere uykusuz kodlama direkt geldi şu an. Uykusuz kodlamayı görebiliyorsunuz. Yani buradaki yaptığınız her değişiklik JSON dosyası üzerinde de değişecek. Siz de bu sayede projelerinizde kolay bir şekilde bu backend'i kullanabileceksiniz. Ayrıca burada post isteği atabilirsiniz. Yani postla, bu posta ben JavaScript üzerinden, app.js üzerinden istek atarak buraya bilgi ekleyebilirim. Yani bir eklemesi yapalım. Atıyorum burada ID 2 idi ya. Bunu ID 3 yapabilirim gibi. Ya da buradaki comments'a silebilirim, düzenleyebilirim gibi gibi. Birçok istek atabilirim. Hatta biz bununla ilgili bir tane proje yapalım. Şu hiç aklımda yoktu. Şu an aklıma geldi. Basit bir to yapalım ya da bir blog sitesi yapalım. Fark etmez. Herhangi bir tane proje yapalım. Bunu da bir sonraki videoda çekelim ve herkese bu sayede örnek olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kısa ve öz elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda da JSON Server'la neler yapabiliriz, nasıl bir proje yapabiliriz, nasıl çalışabiliriz gibi bir örnek sizlere sunacağım. Tekrardan söylüyorum, yaptığımız tüm projeler, burada gördüğünüz her şey şu ana kadar 15 tane, işte bu 15. proje olacak. Ve bunun dışında Angular tarafında da birkaç tane proje eklemiştik. Şu an tam sayıyı hatırlamıyorum. Hepsini GitHub üzerinde ulaşabilirsiniz. Linki tekrardan açıklamaya bırakacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.